Komiserim, Mehmet Ali Tuzcu'nun Serdar Hakbilir kimliğiyle açtığı sahte hesaptaki dalgalanmanın sebebine ulaştık. Teknesini satmış.
Nerede yatıyor tekne?
Bebek sahili komiserim.
Tamam. Başkomiserim. Gerçek Mehmet Ali Tuzcu, Serdar Hakbilir adına bir tekne almış. Fakat birkaç gün önce satmış. Bence de. Olay mahalli olması muhtemel. Bebek sahil. Hemen yola çıkıyorum.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Can Aydoğan, 47 yaşında, iş adamı.
Birkaç sorumuz olacak.
Ne demek, bir faydam dokunacaksa
Serdar Bey'i nereden tanıyorsunuz?
birlikte birkaç kez iş yaptık.
Tekneyi nasıl aldınız?
Açıkçası bir süredir zaten gözüm vardı. Bir kere Serdar'a teklifte bulunmuştum tekne için ama reddetmişti. Geçenlerde beni arayıp teklifimin hala geçerli olup olmadığını sordu. Ben de geçerli dedim.
Tekneyi aldıktan sonra gördünüz mü?
Evet.
Peki gözünüze çarpan bir şey oldu mu?
Karinasında bir çizik vardı. Bir de GPS cihazının ekranı kırılmış. Ha bir de çapalardan biri fırtınada kopmuş.
Olay yeri taramasından sonra bakalım bizim sahte Serdar ne uyduracak.
Peki biz bir tekneyi görebilir miyiz şimdi?
Tabii yıkama bitmişse neden olmasın?
Ne yıkaması?
İç aksamını temizlettiriyorum.
Tamam, bir an evvel tekneye gidebilir miyiz?
Gidelim.
Buyurun.
Gitti deliller başkomiserim. Şimdi nasıl Serdar'ın burada öldüğünü ispatlayacağız?
Dur bir kafamı toplayayım Selim.
Of.
Mehmet Ali'nin bu işten yırtmasına izin vermeyeceğiz.
Bilseydim temizletmezdim Orhan Bey.
Bilemezdiniz elbette. Ben bir bakayım. Güvertede çizik var demiştiniz değil mi?
Evet Orhan Bey, burada.
Buradan örnek almak lazım.
Ben olay yeri ekibine haber vereyim.
Can Bey, GPS cihazımız neredeydi?
Yukarıda dümenin yanında. Ama ekran kırık olduğu için tamire verdim.
Tamircinin adresi ya da telefonu var mı?
Var tabii. Kartını vereyim.
Lütfen.
Başkomiserim, bu çapanın alaşımı ile çizikten alınan örnek uyarsa savcıyı ikna edebilir miyiz dersiniz?
Sanmıyorum Selim. İkisi uyumlu da olsa aynı çapadan herkes alabilir. Daha kesin deliller lazım. GPS'teki kırığın peşine düşmeyi de o yüzden istiyorum.
Peki sizce kurbanın kafasındaki darp ile GPS cihazı arasında bir alaka var mıdır?
Açıkçası kırıkta maktule ait genetik materyal kalmış olabileceğini umuyorum. Yoksa iyice çıkmaza gireriz.
Buyurun Orhan Bey.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler.
Rica ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
GPS'lere kim bakıyor?
Şu karşıdaki arkadaş yardımcı olur size.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Buraya bırakılmış bir GPS cihazı hakkında bir iki soru soracaktım.
Tabii cihaz kimin adına kayıtlıydı?
Can Aydoğan.
Ekranı kırıktı. Bu sabah değiştirdik.
Ya değiştirdiğiniz parça nerede?
Değiştirilmiş bütün parçalar çöpe gider memur bey. Bizim atıklarımız teknolojik olduğu için anlaşmalı olduğumuz ayrıştırma şirketlerine gider.
Bu görüntü ne?
En son kapatıldığı yer.
Bu kurbanın bulunduğu yer mi?
Evet.
Uyduyla bağlantıya geçince düzelir. Birkaç saniye daha lazım.
Pardon.
GPS yani Global Positioning System, Türkçesi küresel konumlama sistemi, düzenli olarak radyo sinyalleri gönderen bir uydu ağıdır. Bir GPS alıcısı işte bu sinyalleri algılar. Böylelikle dünya üzerinde nerede olduğu tam ve doğru olarak bilinebilir. Bir GPS alıcısı kapatıldığında ya da bu örnekte olduğu gibi kırıldığında son bulunduğu yer hafızasında kalır. Başkomiser Orhan, kırılan GPS ekranında ölenin dokusuna, dolayısıyla DNA'sına ulaşılabileceğini planlamıştı. Gerçi bu mümkün olmadı ama teknenin cesedin balıkçıların ağına takıldığı tam da o noktaya gittiğini kanıtlamış oldu.